Geçen hafta kartopu oynarken sizin de aklınıza gelmiştir. Bunu daha sık yapmıyor muyduk? Peki bu sadece bir hava durumu değişikliği mi yoksa iklim krizinin gözden kaçan etkilerinden bir tanesi mi? Giderek artan ormansızlaşma faaliyetleriyle daha çok sera gazı üretmemiz dünyamızı daha sıcak hale getiriyor. Sonuç mu? Daha sıcak kışlar, daha az kar yağışı ve daha fazla şiddetli ve ani yağmur. Bunun sebebi artan sıcaklıkların ve şehir ısı sahalarının kar şeklinde yağması gereken yağışı daha sıcak havada yağmura dönüştürüyor olması. Peki ya kar yerine şiddetli ve ani yağmurların yağmasının etkileri neler? Kanalizasyon ve drenaj sistemleri taşar, şehir selleri artar. Kar yavaş eriyerek düzenli su sağlarken yağmur barajları düzgün besleyemez. Toprak hızlı doygunluğa ulaşır ve toprak kayması artar. Ayrıca toprak içindeki besin maddeleri ani ve şiddetli yağışlarla birlikte yeraltı sularına karışır ve tarımsal verimliliği düşürür. Tabii son olarak, tabii son değil ama erken kar erimesi bitkilerin erken çiçek açmasına yani tozlaşma döngüsünün kaymasına neden olur. Çevresel tehditlerin farkında olmadan yaşamaya çalışmak bizim artık sahip olamayacağımız bir lüks. Ancak toplumsal farkındalık ve zihniyet dönüşümüyle bu krizin önüne geçilebilir.